Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on dört Ekim haftası Aslan Burçları ve Yükselen Aslanları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, haftaya başlarken on dört Ekim haftası özellikle Güneş ve Şiron karşıtlığıyla başlıyoruz. Şimdi siz Şiron'dan tabii ki olumlu etki alıyorsunuz, Güneş'ten olumlu etki alıyorsunuz. Bu da geçmişten gelen yaraların sarılması anlamına geliyor. Özellikle kendinize aşırı yüklenmeyin, sağlığınıza dikkat edin, yıkıcı olmaktan, eleştirel olmaktan e, kaçınmanız gereken bir zaman dilimi. Biraz hani eril figürlerle aranızda bir ego çatışması, e, bir ego patlaması, ego krizi veya e, buna benzer konular gündeme gelebilir. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. on dört Ekim'de çok güzel bir açı var. on dört Ekim'deki açıya baktığımızda Jüpiter ve Güneş arasında yüz yirmi derecelik açı var. Güneş üçüncü evinizde, Jüpiter on birinci evinizde. Siz de tam böyle bu iki güzel enerjinin orta noktasına düşüyorsunuz sevgili aslanlar. Şanslı bir zaman dilimi. Ee, özellikle on üç, on dört, on beş Ekim tarihlerinde size şans ve fırsatlar, geçmişte kaçırdığınız bir şans ya da bir fırsatı tekrar gündeme getirebilir. Özellikle bunu kullanın derim. E, refah, cömertlik, e, sıhhatte iyileşme, e, hoşgörüyü simgeler. Özellikle finansal konularda, eğitim konularında, hukuki konularda, resmi makamlarla ilgili konularda, görüşmelerde size e, şans ve fırsat verebilir. Hatta olumlu geçmesini sağlayabilen bir açıdır böyle konuları. Değerlendirmekte fayda var. Jüpiter on birinci evinizde sosyal çevre, sosyal arkadaşlar, vakıflar, dernekler, buralarla yapılan görüşmeler, grup, ekip, takım çalışması, yine ticari konularla ilgili bir takım şans ve fırsatları da getirebilir. Yine aynı gün Güneş ve Mars karesi var. Yine Güneş ve Mars karesi dikkat etmemiz gereken açılardan bir tanesi Mamon. Burada Mars on ikinci evde olduğu için özellikle bilinçaltı, özellikle arka planda düşündükleriniz, geçmişten gelen dramatize ettiğiniz e, konularla ilgili birikmiş e, bir agresyon, birikmiş bir e, patlayan enerjiyi ifade eder. Ama bu kendinize, yani senin içinde olan bir enerjiden bahsediyorum. Yani bu dışarıdan gelmez. Arka plan demek işte sen duygu ve düşünce olarak zihnin arka planındaki e, eylemlerdir. E, biraz öfkeyi kontrol etmek ya da öfkeyi kontrol altına almamız gerekebilir ama bu kendimizle ilgili pişmanlıklarımızı getirebilir, pişman olabileceğimiz şeyleri getirebilir. O yüzden böyle sakin, sabırlı, hatta meditatif bir durumda da bunu çözebilirsiniz diye düşünüyorum on beş Ekim'de.
Venüs-Uranüs karşıtlığı var. Şimdi bu Venüs-Uranüs karşıtlığı da yine sizin kare noktanıza, tek kare noktanıza düşüyor. Ee, özellikle son dereceler yirmi beş ila yirmi dokuz derece arasında yükselen burcunuz ya da güneş burcunuz varsa etkilenebilirsiniz. Ani başlayan, ani biten ilişkiler, ilişkilerde bir takım krizler, ee, özellikle artan bir gerilim olabilir. O yüzden ilişkilerde kopmalar, ayrılıklar söz konusu olabilir. Bu e, iş yerinizde de geçerli. Çünkü dört ve on aksında kariyer hayatınız ve iş yerinizde de bir takım böyle kadınlarla ya da işte otorite kişilerle e, krizler, e, gerilimin yükselmesi finansal konularda dalgalı bir etkidir. E, yine finansal risklerden iş bırakmak, işten ayrılmakla ilgili e, risklerden kaçınmakta fayda var. Ama ani beklenmedik sürpriz haberler de beraberinde gelebilir. on altı Ekim'de Venüs-Neptün üçgeni var. Venüs-Neptün üçgeni çok güzeldir. Eski astrologlar şöyle yazarlar. E, Venüs-Neptün üçgeni içindeyseniz, haritanızda da güzel etki alan bir nokta varsa en çok istediğiniz şey size verilir. En çok istediğiniz şey gerçekleşir. Dilekleriniz ve arzularınızın kabul edildiği zaman dilimidir derler. Ee, ben birçok böyle yaşadım, şahit de oldum. Ee, ama bir taraftan da Neptün etkisi var. Yani Neptün'e dikkat etmek lazım. İşte gözler kapanıyor, gözlerin kör oluyor. Sevgiden, aşktan, şefkatten gerçekleri göremiyorsun. Kanma, kandırılmayı beraberinde getirebiliyor. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Özellikle barışma, kavuşma, duyguların dile gelmesi, şefkatin artması, yeniliklerin ve güzelliklerin hayatınıza gelmesi, affetmek ve yardımlaşmak için de çok güzel bir enerji aslında. on yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay Koç burcunda sizin dokuzuncu evinizde olumlu bir açı alıyorsunuz. Yöneticisi Mars ise on ikinci evinizde olduğu için yine arka plandaki konular, arka planda dönen olayları da beraberinde getirebilir sevgili Aslan burçları özellikle on yedi Ekim'de. Ee, Yine aşkla ilgili, uzaklarla ilgili konulara vurgu yapar. E, yabancı ülkeler, pasaport, vize, üniversitelerle ilgili konular, mahkemelerle ilgili konular bir şeylerin bitişi anlamına gelebilir. E, iki bin yirmi üç Nisan ayında bu derecelerde Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanmıştı. Oradan gelen ya da işte bir yıllık, bir buçuk yıllık devam eden konularla ilgili bir bitiş, bir sonlanma, bir tamamlanma etkisi getirebilir. Aynı zamanda dokuzuncu ev vizyonumuzdur, bakış açımızdır. Bir şeylere karşı bakış açımız değiştiğinde olayların değiştiğini de göreceğiz. E, ve tabii e, bu dolunayla birlikte arkasından Venüs de Yay burcuna giriyor. Sizin aşk alanınız özellikle Ekim ayının ikinci yarısını böyle aşkla ilgili, e, aşk hayatınızın canlanmasıyla ilgili ya da yeni bir hobiye başlamakla ilgili geçirebilirsiniz. Seyahate çıkmak, keyif aldığınız şeylerle ilgilenmek, e, bunlar gündeme gelebilir. Tabii Mars'ın yine Yengeç burcunda olması, korkularımız, fobilerimiz, bunlarla yüzleşmek, bağımlılıklarımız, Bize iyi gelmeyen davranışların açığa çıkması, ön plana çıkması söz konusu olabilir. O yüzden ne yapacağız? Haftayı doğru değerlendireceğiz. Kendimize dikkat edeceğiz. Kendimizle ilgili sorunlar ve problemler varsa bunlarla yüzleşeceğiz. Bunları en azından hayatımıza netleştirmeye çalışacağız sevgili aslan burçları. Bayağı yoğun bir süreç sizleri bekliyor diyebilirim. Güzel enerjiler de var. Bir taraftan iyileşiyoruz, bir taraftan e, olumsuz konularla yüzleşiyoruz, bir taraftan da dolunay e, bitirme enerjisi ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.